Arkadaşlar selam, ben İlker. Bugün CraftRise sunucusundayız ve Bedwars oynuyoruz ve bugün de sizler için efsane Purple yani mor text pack'ler derledim. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. Bu vereceğim text pack'ler arkadaşlar tamamıyla mor tema üzerine kurulmuş. Yani mor temalı text pack'ler ve FPS boost ağırlıklı 16x ağırlıklı olacak. Zaten birazdan videoda detaylı bir şekilde göreceksiniz. Ama harbi pack'leri indireceğine pişman olmayacaksın yani sana bunun garantisini verebilirim. Neyse arkadaşlar, o halde fazla uzatmıyorum. Videoya geçmeden önce de like artı yorum atıp abone olmayanlar da abone olup ve bildirimleri açıp videoyu o şekilde izlemeye devam ederse gerçekten de çok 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 sevinirim. Her neyse hemen serisinden Bedwars'a geçelim. Evet selamlar arkadaşlar, serisinden de Bedwars'a girdim hemen şöyle chestlere. Chest ne ya, Skywars'a girmekten alışmışım. Madenleri toplayalım gençler. Şu anda da kullandığım text pack byilker 3 özel çıkardım. Hani bunu oldlar bilir. Purple Edits. <laughs> Orada bir İngilizce aksan yapayım dedim, neyse. Yani purple bu ne lan? Ha, foto çek kanka, hemen hemen senle fotomuzu şöyle helalinden bir çekelim dostum. Video izliyorsan sana da selamlar. Dediğim gibi bugün de sizlere efsane mor temalı <laughs> Purple Edit text pack'ler derledim gençler, neyse. Yorumlar kısmına bırakacağım linkte indirebilirsiniz. Yani gerçekten 10 numara texture pack'ler. Hepsinin linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan bakıp indirebilirsiniz. Neyse hemen şu arkadaşa doğru rushlayalım. Ben rushlarken de siz de bir like artı yorum atıp ve abone olmayanlar da abone olup videoyu o şekilde izlemeye devam ederse gerçekten sevinirim. Dostum salıyorsun. Teşekkürler. Ama arkadaşlar beni oyunda gördüğünüz zaman salmayın. Direkt vs atalım. Daha sağlıklı olur yani. Neyse hemen şuradan çapraza doğru ben bir speed bridge'imi çekmek istiyorum. Çapraz speed bridge şöyle serisinden. Dediğim gibi arkadaşlar bugün vereceğim pack'lerin %100'ü mor temalı, purple temalı efsane texture pack'ler olacak. Mor rengini ben seviyorum. Zaten çoğu kişinin de sevdiğini düşünüyorum. Gayet güzel bir renk. Dikkat çekiyor. Ve bu arada bu videoda motion blur yok. Sebebini sizlere açıklayayım. Genelde motion blur kullanırım fakat hani nedense ben de anlamadım. CraftRise'le alakalı bir sorun mu, benle alakalı bir sorun mu bilmiyorum. Bakın motion blur'a geçeceğim şimdi. FPS'im 1000 FPS'ten 90'a düşüyor.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Gerçekten anormal bir şey. Normalde böyle bir şey yaşamıyorum. Ben bugün ilk defa yaşadım. Ben de şaşırdım yani. Bundan dolayı motion blur maalesef kullanmıyorum. Hani normalde 300 FPS etkilerdi. Şu anda gerçekten 900 FPS falan etkiliyor. Sebebini bilmiyorum. Birazdan bilgisayarı kapağı yaparım. Bir şeyler denerim. Umarım düzelir yani. Onun için arkadaşlar bu videoda motion blur yok. Hemen şöyle sizlere Sky'ından bahsedeyim. Akşam Sky'ı bu şekilde. Sabah Sky'ı bu şekilde. Öğlenlerde öğlen Sky'ı bu şekilde. Yalnız ben bunu bir hadi biraz öğlen Sky'ında oynayalım. Selam. Şu turkuaza bir rushlayalım ya. Merhaba kankas. Hop selam bro. Ananı avradı. Oğlum kırıldı mı lan yoksa? Evet bu bed kırılmış. Bu bed kırılmış gençler. Selam burada kırmızı var. Merhaba, hop atla kucağıma ve öldün. Nice. Hemen bir TNT ateş topu ver. Biraz yün alıp biraz katılıp hemen ufak bir kasılma yapacağız burada. Kişisel bakım yapacağız arkadaşlar. Kişisel bakım oluyor bu. Yün alacağız biraz. Altın elma falan alacağız. Buradaki kişisel bakımımızı tamamlayıp uçacağız yani buradan. Hemen çıkalım şimdi, yanında kim var? Red var. Red'e hemen rushlayalım. Hop şu altı elma serisinden yiyeceğim.
Kırdım. Üstüne de edersem 10 numara olacak. Kardeşim rekt yedim be. Hadi bakayım, nice. Çok iyi bir şekilde kestik. Hemen bir altın elma var oradan, sen bana ateş topu ver, güzel. Evet gençler, diğer pack'e geçtim. Bu da gerçekten 10 numara pack. Hatta benim texture pack'imden güzel yani. Hani şimdi yalan yok harbi, benim pack'ten bayağı bir iyi. Şöyle göstereyim, hatta sky'larını göstereyim. Bakın akşam sky'ı bu şekilde. Öf, 10 numara. Akşam sky harbiden 10 numara. Yalnız çok karanlık oluyor. Şunu biraz parlaklık yapacağım. Hemen şu arkadaşı bir rushlayalım. Bu da ikinci arkadaşlar mor temalı texture pack. Hani mor rengi de harbi güzel bu arada ya. Şu an midden zümrüt alsam harbiden çok hızlı kırarım. Rush tarzı daha çok seviyorum. Ok da atıyorsun kanka. Ananı Arkadaşlar bir oyunda bir kişi ok atıyorsa, sizi kanserliyorsa yapacağınız şey şudur. Slash lobby. Hiçbir şey kaybetmezsiniz yani. Bu arada bu pack'in videosunu da çok eskiden de çekmiştim ama tekrar hani çekmek istedim. Çünkü video bayağı bir eskiydi. Bunun ses modülleri farklı arkadaşlar. Bakın sesleri duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani biraz daha farklı bir sesleri var. Bu pack gerçekten aşırı güzel. Bayağı da bir indirilmişti. Sanırım benim verdiğim linkten 15.000 indirilmişti galiba. Tam olarak hatırlamıyorum. Byilker Purple Edit yani benim kendi 3000 abone özel texture pack'imde 3000 aynen 3000 kişi falan indirmişti. Yani açıkçası sevilen pack'leri sizlere sunuyorum. Yani tüm linkleri de yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Birazdan da diğer pack'e geçeceğim. Şöyle ben beli kaplayalım. Bunun hatta diğer sky'ını göstermedim. Hani belki görmeyenler vardır. Şöyle bir savaş sky'ı da bu şekilde. Gayet güzel. Gençler yeni Bedwars'a girdim. Map aşırı büyük, hani o map'te oynayamam ben. Derken bir büyük daha map gelmesi. Aynı map <laughs> aynı map geldi hocam. Harbi bu da şans yani, neyse. Bu arada chatten de video dedik ama umarım target yemeyiz. Neyse sıkıntı yok, hemen şöyle rushlayalım serisinden yanında ya. Burada kim var? Turkuaz var. Kanka selam. Merhaba kanka. Abi TNT jump yapacaksın yine. Ama kanka benim karşımda yapamazsın onu. Gel bakayım hemen bir. Yandan sıyrılsam. Yandan sıyrıldım. Evet sen benim yedi kır, ben senin bedi kırayım. Bence 10 numara fikir. Tamam o bizi kırıyor, güzel. Tamam nice. Bu arada gençler buraya kadar izleyenler için de bir şifre vereyim. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara morla bakın. Şifremiz mor gençler. Mor cümlesiyle alakalı bir cümle kurarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu arkadaş bus olmuş, kesemeyiz yani şu an. Ama bir taktik yapabilirim sana karşı. Sana karşı bir gel gel abi, gel gel gel. Gel kardeşim benim. Hop. Hadi bir strafe atsak. Tamam güzel. Son anda kestik. Seti gerçekten aşırı iyi. O yüzden zorlandım yani. Evet dediğim gibi buraya kadar izleyenler varsa da gerçekten teşekkür ederim ve şifremiz de arkadaşlar mor. Mor kelimesiyle alakalı yorumlarda cümlelerinizi bekliyorum. Hani cümle kurarsanız yorumlarda sevinirim. Tamam şu an oyundaki herkesin bedi GG.
Evet arkadaşlar selam. Bir elde Skywars'a girdim. Bedwars sıktı artık. Bir elde Skywars atıp videoyu bitirmek istiyorum ve son texture pack'teyim. Texture pack'imizin ismi de Grape 16x isminde güzel bir texture pack. Bak ateş topu chest'teyken bir garip duruyor. Oğlum güzel lan harbi. Harbiden güzel bu arada. Ateş topunu bayağı beğendim ben. Özellikle arkadaşlar şu chest'te falan dururken bayağı bir güzel duruyor. Aralarından en beğendiğim gençler bu oldu. Siz de yorumlar kısmında en beğendiğinizi kesinlikle belirtin yani. İndirip oynayıp yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim en beğendiğim bu Grape 16x. İkinci olarak byilker 3K yani kendi texture pack'im. Üçüncü olarak da Potionet 16x sanırım ismi öyleydi. Siz de yorumlar kısmında zaten düşüncelerinizi belirtin texture pack'ler hakkında. Kesinlikle yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Selam. Bak Skywars'u seviyorum ya. Gerçekten Skywars'u Bedwars'tan daha fazla seviyorum. Ama arkadaşlar Bedwars şu anda daha popüler olduğu için ben de Bedwars atıyorum yani genelde. Sen de bir öl. Aa, arkalamazsan her şey çok güzel olabilir ama. Arkalamazsan her şey çok güzel olabilir. Biraz kaçacağım senden. Lavı koyamazsın bana. Hop. Oradan biri geliyor, ben biraz şuradan bir kaçayım. Kapa diyor bana ya. Abi <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada açıklama kısmındaki Discord sunucuma da kesinlikle gelmeyi unutmayın. Neyse görüşmek üzere ve bye bye.